YouTube senelik özetimde ilk sırada Oha Diyorum diyen çok kişi oldu. Kanal 1,5 senedir aktif değil. Ona rağmen gururluyum. Bugün de ben bir Oha Diyorum 2025 özeti yapayım dedim. Bu sene en çok izlenen 3 videoyu merak ettim. Hepsi 2019'da çekilmiş. 50 TL en iyi kokoreç videosunda 13 liraya kokoreç alıyorum. Başkan markette toplam 20 lira harcıyor. 3 midye 5 lira. Videoda sakarlık var. Konu biraz dağılınca iticileşiyorum. Jüri koltuğuna oturanın kendini gurme sanması.
Daha iyi olurmuş.
Herkesin çaktırmadan kendi yemeğini övmesini o kadar özlemişim ki. İkinci en çok izlenen video 50 TL tost videosu. Ya başkan 50 TL'ye sucuk, Erzincan tulumu, kuru et, tereyağı alabiliyor. Tamer o bütçeye pastırma, salam, sosis, çerkez peyniri, güzel ekmek alıyor. Peynir kesişim zaten çok sakat. Hiç güven vermiyor. Her zamanki gibi yemeği yaparken önce biz yiyoruz. Hatta Tamer bana sucuktan veriyor. Aramız iyi o zamanlar. Başkanın süper gözüken tostu hiç süper çıkmıyor. <laughs> Üçüncüsü de bir dakikaya en pahalı yemeği söyleme videosu. Bak 100 lira ödülümüz var. 10 değil, 20 değil, 30 değil.
100 mü?
Bir klasikti yani. Siparişte benim şahsi kredi kartımı tıklayacaklar diye korkuyorum. Fırat bir tepsi pastırmalı Adana böreğine 240 lira veriyor. Başkan 700 gramlık dev burgere 95 lira. Ben 12 kişilik cheesecake'i 120 lira ödüyorum. Tatlıyı bildiğiniz gibi yiyorum zaten. Bu videoları tekrar izlemek beni çok mutlu etti. Psikolojik olarak beyin güvenli hissettiği yere geri döndüğü için herhalde burası benim güvenli alanım oldu. İnsanların, ilişkilerin, fiyatların, ofisin değiştiği bu alanda değişmeyen tek şey yayınlanmış eski videoların içeriği. Seneler geçtikçe insan değerini daha iyi anlıyor. Kanal geçen sene toplamda 50 milyona yakın izlenmiş. Aktif olmayan bir kanala göre bence müthiş. Seven, izleyen, sevmiş, izlemiş herkese çok teşekkür ederim.